Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet, bugün inşallah namazın sahih olmasının şartlarını okuyacağız. Daha öncesinde vacip olmasının şartlarını, yani kime namaz farzdır konusunu işlemiş idik. Sonrasında namazın rükünleri bahsini işlemiştik. Bugün de inşallah namazın sahih olmasının şartlarını okuyacağız. Peki namazın sahih olmasının şartları ne demek? Yani bu cümlenin manasını açıklamak ister isek, ey la tasihhu salatu illa iza tevefferat hâzihi şurut min bidayeti salati hatta nihayetiha. Bir namazın sahih olabilmesi ancak bu sayacağımız şartların namazın başından sonuna kadar bulunmasıyla gerçekleşir. Unutmayalım, şart dediğimizde namazın mahiyetinden olmayan, yani namazın dışında olan şeyler. Ama bu sıhhat şartlarıyla vücub şartları arasında şöyle bir fark var. Sıhhat şartı namazın başından sonuna kadar bulunması gereken şartlar diye tarif edebiliriz. Tabii ben burada hani şartla rüknü açıklarken hep namazın şartı, namazın rüknü diye söylüyoruz. Şart ve rükün normalde de, yani hangi konuda kullanırsak kullanalım, şart dışında olan şeyler için kullanılır, rükün kendisinde olan şeyler için kullanılır. Bizim konumuz namaz olduğu için işte namazın içinde olanlara rükün denir, dışında olanlara şart denir diye söylüyoruz. Peki namazın sahih olmasının şartları kaç tanedir? Şurutu sıhhati salati hamsete aşara. Namazın sahih olmasının şartları 15 tanedir. Şimdi burada da kitaplar arasında bazen farklılık olur. Bazılarında 7 tane zikredilir. İşte bazılarında 5 tane zikredilir. Bazılarında burada olduğu gibi 15 tane zikredilir. Bu neden? Çünkü bizim kitabımız namazı bozan şeyler diye bir başlık var normalde. Namazın sıhhatine engel olan durumlar. Başka kitaplarda o geçebiliyor. Mesela bazı kitaplarda babu mubtilati salati diye, yani namazı bozanlar diye bir bab vardır. Ama bizim kitabımızda öyle bir başlık yok. Bizim kitabımız ne yapmış? Namazı bozan o şeyleri de namazın sahih olmasının şartları konusunun altına almış. Dolayısıyla bizim burada namazın sahih olmasının şartları 15 tane diyeceğiz. Aslında konunun yarısından itibaren dikkat edecek olursak inşallah göreceğiz. Namazı bozanlara başlamış olacağız aslında.
Şimdi bu şartlara başlayacak olursak. Birincisi el-İslamu, İslam'dır. Hatırlarsak aynı zamanda namazın vacip olmasının da şartlarıydı. Tabi unutmayalım, yani namazın sahih olmasının şartlarından biri İslam'dır derken ne demek istiyoruz? Şu, gayrul müslimi la tasihhu minhu. Yani bir kişi gayrimüslim ise namaz kılsa da namazı sahih değil. Çünkü namazın sahih olmasının şartı Müslüman olmak. Bir de ve la tecibu aleyhi, zaten namaz kendisine de vacip değil. Bunu daha önce de açıklamıştık. Unutmayalım, orada da söylemiş idik. Namaz kendisine vacip değil derken la tecibu vücube mutalebetin. Talep vücubu olarak kendisine var. Yani biz gayrimüslimden hadi namaz kıl diye bir talepte bulunmayız. Çünkü ondan öncelikle isteyeceğimiz şey ne? Önce iman etmesi istenir. Dolayısıyla gayrimüslim olduğu halde kendisine namaz vacip değildir. Ne demek vacip değil? Yani onu ondan talep etmeyiz. Yoksa olur da gayrimüslim olarak ölürse o namazları kılmadığı için cezasını çekecektir ek olarak. Bunu unutmayalım. O yüzden zaten orada şöyle demiştik hatırlarsak. Gayrimüslim olan bir kişi Müslüman olduktan sonra namazlarını kaza etmez. Kaza etmemesinin sebebi teşvik olması içindi. Yoksa normalde gayrimüslim iken de o namazları kılmadığı için ve öyle ölürse diyelim onun cezasını çekecektir. İkincisi temyiz. Temyizi dine aynı zamanda vacip olma şartlarındandı. Burada da sıhhat şartlarından birisi olarak geçiyor. Üçüncüsü duhulul vakti, vaktin girmiş olması. Daha önce biz namaz vakitlerini açıklamıştık her bir vakit için. O vakitlere riayet edilmesi lazım. Bir namazın vakti girmeden önce o namaz kılınamaz. Yani ikindi namazının vakti henüz girmemişse ikindi namazını kılarsa tabii ki namazı sahih olmayacaktır. Dördüncüsü el ilmu bi fardiyetiha. Namazın farz olduğunu bilmesi lazım. Yani örnek veriyoruz, yine akşam namazını kılıyor. Kıldığı o akşam namazının farz olduğunu bilmesi lazım. Dolayısıyla felev teraddede fi fardiyetiha. Yani bu namaz farz mı değil mi diye şüphede olsa, ev i'tekadaha sünneten, ya da sünnet olduğunu düşünürse lem tenakid, namazı olmayacaktır. Burada kesinlikle kıldığı namazın farz namaz olduğunu bilmesi gerekiyor. Öyle inanması gerekiyor. Diğer bir şartımız en la ya'tekide fardan min furudiha sünneten. Bu çok önemli bir kayıt. Çok önemli bir şart. Nedir bu? Namazın farzlarından bir farzına sünnet olarak itikat etmemesi gerekiyor. Yani biz daha önce mesela namazın rükünleri bahsini işlemiştik. Namazın rükünlerinden bir tanesi neydi? Örnek veriyorum, Fatiha okumaktı.
Eğer namaz kılan bir kişi Fatiha'nın sünnet olduğuna inanarak kılıyorsa namazı sahih olmayacaktır. Çünkü bu şartlar sıhhat şartları. Şartlardan biri yerine gelmemiş olur. Dolayısıyla namazı sahih olmayacaktır. Demek ki neymiş? Farzlardan birine dahi sünnet olarak inanmaması lazım. Tabi burada şu gelebilir akla, ya toplam 12 tane 17 tane rükün saydınız. Dolayısıyla bunların hepsini ezberlemek de zor olabilir. Ne yapabiliriz burada? Böyle dendiğinde ilk olarak söylenecek olan şey şu: ezberlemeliyiz. Yani bir Müslüman namazın farzları nelerdir, sünnetleri nelerdir, mekruhatı nelerdir vesaire bunları bilmeli. Yani en azından bunları öğrenmeli. Ama diyelim ki öğrenemiyor ya da zaman bulamıyor ya da yaşlıdır artık ezberleyemiyor falan. Burada alimler bu kişi için şöyle bir açıklama yapmışlar. Lev i'tekade enne cemi'a matlubatiha furudun. Şöyle inansa, namazda talep edilen her şey farzdır diye inansa. Yani işte farzıyla, sünnetiyle namazda ne varsa hepsinin farz olduğunu inanıyor. Bazı mesela insanları görün, sorun ona yani namazda neler farz veya neler sünnet ya da şu sünnettir. Mesela yapmasan namazın bozulmaz der. Nasıl namazın bozulmaz? Onu okumasam namazım olmaz falan. Yani artık öyle bir inanmıştır ki aslında her yapılan şeyin namazda farz olduğunu inanıyor. Eğer öyle inanırsa ev enne ba'daha fardun ve ba'daha sünnetun ya da şuna inanıyor. Namazda farzlar da var, sünnetler de var. Ve lem yaksit bi fardin muayyenin es-sünne. Ama belli bir farz ile sünnete itikad etmiyor. Yani şunu demiyor, Fatiha okumak sünnettir diye bir itikadı yok. Ama şunu da biliyor. Namazda farz olan şeyler var. Bir de sünnet olan şeyler var. Hangisi farz, hangisi sünnet? Onunla ilgili bir itikadı yok. Yani belli bir farzı sünnet olarak inanmadıysa fe innehu la yadurru eydan. Bu da zarar vermez. Dolayısıyla bir insan namazda farz olanları bilirse, sünnet olanları bilirse bunda zaten bir sıkıntı yok. Asıl olan bu. Ama bunun dışında diyelim ki namazdaki her şeyin farz olduğuna inandı. Namazı bozulmaz. Namazdaki her şeyin sünnet olduğuna inanırsa o zaman namazı bozulacaktır. Namazda hem farzlar var hem sünnetler var. Bunları biliyor ama bunlar da herhangi bir tayin yapmıyor. Yani bir farzın sünnet olduğuna özellikle inanmıyor. Bu da kendisine zarar vermeyecektir. Diğer bir şartımıza gelecek olursak et-taharatu anil hadeseyni, büyük ve küçük abdestsizlikten temiz olması lazım. Yani normal hem abdestinin yerinde olması lazım hem de gusül abdestinin yerinde olması gerekiyor. Eyl esgari vel ekberi, küçük ve büyük abdest. Bima'in ev turabin. Suyla olabilir. Zaten asıl olan sudur. Yani normal namaz abdesti yok ise su varsa suyla abdestini alması lazım. Ya da gusül abdesti yoksa su varsa suyla gusül abdestini alması lazım.
Ama eğer su yoksa teyemmüm bahsini işlemiştik. Orada detaylarını söylemiştik. Ev turabin, o zaman toprak ile teyemmüm de yapabilir. Fein lem yecid huma, su da yok ya da toprak da yok diyelim. Bir kişi ne yapacak? Diyelim ki bir yerde namaz vakti girmiş. Suya ulaşmak gibi bir imkanı yok. Toprağa ulaşmak gibi bir imkanı da yok. O zaman salla li hurmetil vakti, vakti hürmeten yine namazını kılar ve aade, ama sonrasında iade eder. Tamam. Diğer bir şarta gelecek olursak et-taharatu anin necaseti fi's-sevbi vel bedeni vel mekani. Hem elbisesinin hem bedeninin hem de namaz kıldığı mekanın necasetten hali olması gerekiyor. Yani necasetten temiz olması gerekiyor. Elbisesi derken bil fiil giymiş olduğu elbise de olabilir. Ve misluhu mahmuluhu, üzerinde taşıdığı şey de olabilir. Yani yine atkıyı örnek verecek olursak, önceki derslerimizde galiba atkıyı örnek vermiştik. Atkıyı üzerine attı. Diyelim ki atkıyı üzerine atmaya giyme denmesin. Diyelim ki giymek denilmiyor. Ama sonuçta onu üzerinde taşıyor mu? Taşıyor. Taşıyorsa o zaman üzerinde taşıdığı şeyde de necasetin bulunmaması gerekiyor. Örnek veriyorum, üzerinde mikrofon var. Bu mikrofonu şu an taşıyorum ben mesela. Eğer bu mikrofonun üzerinde necaset olursa bu da namaza engel olacaktır. Beden dediğimizde zaten kişinin bedeninin kendisi, bedeninde de necaset olmaması gerekiyor. Bir de mekan. Namaz kıldığı mekanda necasetin olmaması gerekiyor. Mekan derken neyi kastediyoruz? Huvellezî yulâkîhi ethnâe salâtihi ellezî yubâşiru thevbehu ve bedenehu. Yani namaz kıldığı anda direkt bedeninin veya elbisesinin değdiği yerdir. Yani bir insan namaz kılarken bedeninden bir yer ya da elbisesinden bir yer bir necasete değerse, yani namaz kıldığı mekanda necaset olur. Bedeni veya elbisesi o necasete de değerse o zaman namaz sahih olmayacaktır. Namazın şartlarından bir tanesi de budur. Burada hani elbisede, bedende ve mekanda necaset bulunmayacak derken, yani şöyle bir mesele var, çok başa geldiği için özellikle zikretmek istiyorum. Hani az önce dedik ya, işte bulunduğu mekanda özellikle elbisesi veya bedeninin bilfiil ona değmesi lazım. Dolayısıyla la yadurru vücudu necisin muhadin li bedenil musalli. Namaz kılanının bedenine aynı hizada bulunan bir necaset var diyelim. Namaz kıldığı yerde aynı hizada bir necaset var. Ev melbusihi ev mahmuli, ya da elbisesiyle aynı hizada ya da üzerinde taşıdığı şeyle aynı hizada bir necaset var. Ama biduni mumasetin lehu.
Necasete değmiyor. Ne bedeni necasete değiyor ne de elbisesi necasete değiyorsa o zaman namaza herhangi bir zararı yoktur. Yani namazın sahih olmaması için elbisesinin veya bedeninin o necasete değmesi gerekiyor. Ama şunu da unutmayalım. Velakin ma'al keraheti in qarube urfen. Hani necaset tam yakınında, tam evet bedenin değmiyor, elbisen değmiyor. Dolayısıyla namaz sahih ama örfen çok yakın bir necaset ise o zaman bunda kerahette olacaktır. Bir de yine bu konuyla alakalı çok başa gelen bir mesele. İşte namaz kılıyor. Namaz kıldıktan sonra elbisesinde bir necaset olduğunu görüyor. Kan olduğunu görüyor diyelim. Diyor ki lev salla ve fi thevbihi ev bedenihi necasetun lem ya'lemha. Namaz kılmış, elbisesinde veya bedeninde necaset var ama onu bilmiyor namaz kılarken. Ev alimaha thumme nesiye, ya da biliyordu ama unuttu. Namaz kılarken unutmuş. Ve salla biha ve tezekkera. Namaz kılıyor. Namaz kıldıktan sonra da hatırlıyor. Vecebet aleyhil iadetu fil haleteyn. Her iki durumda da namazı iade etmesi lazım. Likulli salatin teyakkane fi'laha ma'an necase. Peki hangi namazları iade etmesi lazım? İki namaz mı, üç namaz mı? Burada kural şu. Ya ben kesinlikle şu iki vakti necaset var iken kıldım. Artık yakin olan namazları, necasetle kıldığına yakin getirdiği namazları iade etmesi lazım. Onun dışındakileri iade etmesine gerek yok. Diğer bir şartımız setrul avreti, avret yerinin örtülmesidir. Şimdi avretin bir namaz dışında avret var, bir de namaz içinde avret var. Bizim konumuz namaz olduğu için namaz içindeki avret olarak baktığımızda erkeklerde ma beyne surre ve rukbe, dizle göbek arasıdır. Yani diz ve göbek avretten değildir. Ama unutmayalım bizim bir kaidemiz var. Ma la yetimul vacibu illa bihi fehuve vacibun. Bir vacip tam olabilmesi için başka bir şeyden de biraz gerekiyorsa o da yapılır diye. Dolayısıyla göbek ve dizden de birazcık hani örtülür ki tam olarak farz yerine gelebilsin. Kadınlarda ise masivel ve civel keffeyn, el ve yüzler hariç bedeninin tamamını namazdaki avretten bahsediyoruz, örtmesi gerekiyor. Bu avret meselesiyle alakalı da çok başa gelen bir mesele var. Hani az önce necasetten bahsetmiştik. Namaz kıldıktan sonra necaseti gördü falan ne olur diye. Burada da insan diyelim ki namazdayken örnek veriyorum beli açılıyor. Ya da bir avret mahalli bir yer açılıyor. Ne yapması lazım? Lev inkeşefet avratuhu fis salati. Namazda avreti açılırsa. Feseteraha halen, hemen örterse fela yadurru. O zaman zararı yok. Fe in teahhara. Eğer geciktirirse, yani avret mahalli açıldı, Ve bekledi, hemen örtmedi. Nasıl? Bien mada vaktun yumkinu en yesturaha fihi. Yani o açılan yeri örtebileceği kadar bir zaman geçti ama hala örtmediyse, felem yesturha örtmediyse batalet salatuhu, o zaman namazı bozulur. Dolayısıyla namazdayken avret mahalli açılırsa, diyelim ki beli açıldı, hemen o anda kapatırsa namazına devam edebilir. Ama kapatabilecek kadar bir zaman geçtiği halde eğer kapatmazsa o zaman namazı bozulacaktır. Bir sonraki şartımız istikbalul kıbleti, kıbleye yönelmektir. Fi gayri nafileti seferil mubah, mubah olan sefer nafilesi hariç, yani mubah olan bir sefere çıkıldığında nafilelerde kıbleye yönelilmeyebilir. Tabi onun detayları var. Bir de ve salati şiddetil havf, korku namazı, hani savaştayken falan, hatta onu önce onu söyleyelim, sonra diğer açıklamalara geçelim. Ey fi qitalin mubahin, normal mubah olan bir savaşta fe innehu yusalli keyfe emkenehu ve la iadete aleyhi. Kişi nasıl mümkünse o şekilde namazını kılar, iade etmesine de gerek yoktur. Ve bu namazın farz veya nafile olması fark etmez. Ama normal diyelim bir savaş durumu falan filan yok, bir sefer durumu yok. Normal namaz kılacak olan bir kişinin mutlaka ne yapması lazım? Kıbleye yönelmesi farzdır. Tabi burada kıbleye yönelmesi derken yani Kabe'ye yönelmesi. Kabe'yi gören kişi için zaten direkt Kabe'ye yönelmesi lazım yakini olarak. Peki Kabe'yi görmüyorsa, arada bir engel varsa yine Kabe'ye yönelmesi lazım ama zannen. Yani zannına göre ben buraya yöneldiğimde kıble bulma yolları vardır. Onlardan birini uyguladı veya birkaç tanesini uyguladı ya da sordu, soruşturdu. Kıble şu taraf denildi. Zannına göre kıble neresiyse tam o tarafa yönelmesi gerekiyor. Sağa veya sola hiçbir sapma yapmadan tam kıble olarak düşündüğü yere yönelmesi gerekiyor. O yüzden şöyle diyoruz. Yakinen izâ lem yekun hunâke hailun beynehu ve beynel Ka'be. Kendisiyle Kabe arasında eğer hiçbir engel yok ise tam olarak Kabe'ye yakinen, yani kesin bir şekilde, kesin bilgiyle yönelmesi lazım. Zannen izâ kâne hunâke hailun. Eğer arada bir engel varsa o zaman Kabe'ye zanni olarak az önce açıkladığımız üzere yönelmesi gerekir. Şartlarımızdan bir diğeri terkul kelami. Kelamı terk etmektir. Şimdi kelamı terk etmek denilince konuşmayı ikiye ayırmamız lazım. Bir, mutaammiden konuşmak, yani bilerek, namazda olduğunu bile bile konuşmak var. Bir de yanlışlıkla konuşmak var. Şimdi konuştuğumuz kelimelerin sayısına göre ve bilerek konuşma, yanlışlıkla konuşmaya göre durum değişecek. Eğer bir kişi namazda 4 kelime veya daha fazla ya da bazı görüşlere göre de o da ikisi de kuvvetli görüştür, 6 kelime veya daha fazla konuşursa bu mutlak olarak bozar.
Yani bunun bilerek olması veya unutarak olması, adam namazda olduğunu unuttu, konuştu. Eğer dört kelimeden, biz dört kelime üzerinden gidelim. Dört kelimeden fazla, dört kelime ve daha fazla konuşursa namazı bozulur. Artık burada bilerek veya bilmeyerek olmasına bakmıyoruz. Peki az ise, az ise derken ne yani? Dört kelimeden az olursa, yani bir kelime, iki kelime, üç kelime olursa, İzâ kâne qalîlen eqalle min erba'i kelimâtin urfiyye feyabtulu izâ kâne mutaammiden. Burada namazı bozması için ne lazım? Bilerek olması lazım. Yani bir konuşmanın namazı bozabilmesi için iki tane önemli kaydımız var. Birincisi mutaammiden olması gerekiyor. Eğer mutaammiden olup dört kelimeden aşağı olursa bozar. Diyelim ki dört kelimeden az oldu ama nasiyen oldu. Yani unutarak oldu, bozmaz. Unutarak oldu ama dört kelimeden fazla oldu, yine bozar. Yani bozmaması için iki tane şartımız var. Ney? Dört kelimeden aşağı olacak, bir de mutaammiden olacak. Eğer bu ikisi yerinde olursa mutaammid olduğu için bozar ama dört kelimeden aşağı olur, unutarak olursa bozmaz. Dolayısıyla sonuç olarak toparlayacak olursak dört kelimeden aşağı olur ve unutarak olursa bozmaz. Bunun dışındaki suretler bozar. Yani dört kelimeden fazla olur, unutarak olur, bozar. Dört kelimeden fazla olur, mutaammiden olur, yani bilerek olur, bozar. Dört kelimeden aşağı olur, mutaammiden olur, yani bilerek olur, yine bozar. Bozmayan suret dört kelimeden aşağı olup ayrıca unutarak olursa o zaman bozmaz. Bir de terkul ef'alil ketira, çok fiilleri terk etmektir. Biz buna üç defa peş peşe hareket etmek diyoruz. Yani bir insan namazda üç defa peş peşe hareketler yaparsa namazı bozulur. Peş peşenin kuralını da şu şekilde ortaya koymuşlar. Bihaythu tunsabu el hareketu thaniyetu ila'l hareketil ula. İkinci hareket birinci hareketin hemen peşinden kabul ediliyor. Vel hareketu thalithe ile thaniye. Üçüncü hareket ikinci hareketin hemen peşinden kabul ediliyor. Yani bunlar birbirinin peş peşe olarak kabul ediliyorsa o zaman burada üç tane peş peşe hareket yapılmıştır ve namaz bozulur. Ama yok, 1 ve 2'yi yaptı. Üçüncü bunlara nispet edilmiyor. Yani üçüncü diyelim ki örfen ayrı kabul edildi. O zaman namaz bozulmayacaktır. Dolayısıyla namazı bozabilmesi için hareketlerin 3 defa peş peşe olması lazım en az. İşte öyle olduğunda biz buna ameli kesir ya da fiili kesir, çok olan, namazda çok olan iş, namazdan olmayan ama namazda olan işler diye söylemiş oluyoruz. Bir de terkul ekli ve şurbi, namazda yeme ve içmeyi terk etmek gerekiyor.
Onun da kuralı şudur. Dabitul eklil kalil huvel urf. Yani az olan yeme ile çok olan yeme arasındaki fark örftür. Şimdi az olan yeme ile çok olan yemeği niye birbirinden ayırıyoruz? Çünkü şöyle bir kuralımız var. Eğer namazdaki yeme içme اِذَا كَانَ كَثِيرًا, eğer çok olursa yubtilu mutlakan. Yine mutlak olarak bozuyor. İster bilerek olsun, ister bilmeyerek olsun. Sevaun kâne sehven ev amden. Ama az olursa la yubtilu illa izâ taammedehu. Ancak bilerek yaparsa bozuluyor. Dolayısıyla demek ki az olsa ama bilerek olmazsa namazı bozmuyor. Dolayısıyla bizim az ile çok arasında bir fark yapmamız lazım. İşte yeme ve içme hususunda az ile çok arasındaki fark tamamen örftür. Bazıları işte bu hani örf herkese göre değişebileceği için falan şey demişler. Bir susam miktarı falan filan da denilmiş. Yani zaten ortalama o miktarlarda örfen ondan fazla yersen çok denir. Azına da az denir zaten. Dolayısıyla misal namaza durdu. Dişlerin arasında yemek kalmış. Ama örfen az denilecek bir miktarsa namazı bozmayacaktır. Ve en la yemdiye ruknun kavliyyun ev fi'liyyun ma'a şekki fi niyeti taharrum. Yani niyette şüpheye düşüp sonra o şekle, o şüpheyle beraber bir rüknü fiili veya kavli fark etmez. Bir rüknü yerine getirirse namazı bozulur. Çünkü herhangi bir rüknü niyetteki şüpheyle beraber ya da iftitah tekbirindeki niyetle beraber yerine getirmemesi lazım. Eğer öyle olursa namazı bozulur. Ev yatule zemenu şekki. Ya da şimdi niyette örnek veriyorum şüpheye düştü ve bu şüphesi bir rükün yetecek kadar devam etti. Yine namazı bozulur. Ve en la yenviye kat'as salati, namaz içinde namazı kesmeye niyet etmemesi lazım. Yani ben namazdan çıkmaya haraçtu mine salat diye bir niyet etse, ettiği anda namaz bozulur. Devam etmek istese de edemez. Ev yeteraddede fi kat'iha, ya da namazı acaba ben kesmeye niyet ettim mi, etmedim mi, ben namazı kestim mi, kesmedim mi? Böyle bir şüphe doğduğu anda yine namazı bozulur. Son olarak da ve ademu ta'liqi kat'iha bi şeyin. Namazın kat'ını yani namazı kesmeyi bir şeye bağlamaması. Mesela dese ki şu olursa ben namazımı yarıda bırakacağım dediği anda artık namazı bozulur. Çünkü bir defa namazı kesmeyi bir şeye bağlamış oldu. Dolayısıyla böyle bir şey yaptığında da namazı bozulacaktır. Bu şekilde de namazın sıhhat şartlarını tamamlamış oluyoruz. İnşallah sonraki dersimizde sünnetler ile devam edeceğiz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.